Yoklama dedi kaptan. Buradayım dedi mühendis. Buradayım dedi fizikçi. Buradayım dedi kimyager. Buradayım dedi sibernetikçi. Benimle birlikte altı dedi doktor. Ya robotlar? Ya siz? Siz burada mısınız? O zaman başlayalım. Kafasını yukarı kaldırıp ya burası büyük bir sistemin küçük bir parçasıysa diye düşünen ilk insandan itibaren insanoğlu evren hakkında araştırmalar yapıyor. Daha geçenlerde insanlık tarihinde büyük bir adım olan SpaceX şirketi, yani Elon Musk'ın şirketi A B D'den uzaya astronotlarını gönderdi. Elbette her alanda olduğu gibi edebiyatta da insanlığın uzay merakı bolca işleniyor. İşte bugün konuşacağımız kitap Stanislaw Lem'in hiç daha önce ayak basılmadık bir gezegeni işlediği kitabı Aden. Bu videoda kitaba geçmeden önce yazarından bahsetme zorunluluğu hissettim. Aksi takdirde yarım bir video olurdu. Stanislaw Lem bin dokuz yüz yirmi birde Polonya'da dünyaya gelmiş. bin dokuz yüz kırk bir yılına kadar tıp eğitimi görmüş. İkinci Dünya Savaşı yıllarında otomobil tamirciliği ve elektrik teknisyenliği yapmış. Kitabını okurken bu teknik altyapının nereden geldiğini merak etmiştim. Ve bir röportajında kendisi de söylemiş bu otomobil tamirciliği ve elektrik teknisyenliği deneyimini kullandığını. Yahudi kökeninden dolayı bir süre Nazi kampında da kalmış. Savaş sonrasında tıp eğitimini tamamlamış fakat bu kamp sürecinde maruz kaldığı kandan dolayı artık bu mesleği yapamayacağını düşünmüş ve bırakmış. Artık onu bilim kurgunun dahi ismi olarak nitelendireceğimiz kalemini konuşturmaya başlamış. Neredeyse tüm kitaplarında işlediği gerçek nedir, etik olan nedir gibi evrensel olan felsefenin temel sorularıyla okuyucularını hem uzayın derinliklerinde hem de insan zihninin derinliklerinde gezdirmeyi başarıyor. Yaşadığı dönem itibariyle Soğuk Savaş dönemi eleştirilerini alt metinlerde görebiliyorsunuz. Solaris kitabının son sözünde Stanislaw Lem şu sözlerle anlatılıyor. Savaş öncesi kapitalist Polonya, Nazi ve Sovyet işgalleri ve savaş sonrası Polonya deneyimlerinden sonra tüm insan sistemlerin kırılganlığına ve baskı altındaki insan davranışının tahmin edilmezliğine tamamen ikna olmuş durumdaydı. Bunlar hayatı boyunca sürekli dönüp dolaşıp tekrardan ele aldığı iki tespittir. Ayrıca Lem'in çağının ötesinde öngörüleri var. Kaç yıl öncesinde sanal gerçeklikten bahsetmiş.
Lem'in birçok kitabı, romanı var aslında ama yıldızının parladığı kitap olarak Solaris'i gösterebiliriz. Dünyaya yakın bir gezegen olan Solaris'le girilen etkileşim ve bu etkileşim sonucunda ortaya çıkan olayları anlatırken felsefe, din, psikoloji gibi konulara değinilen kitap çok sevildi. Solaris romanının sinemaya uyarlamaları da var. Özellikle usta yönetmen Andrei Tarkovski'nin kendine has yorumuyla ortaya aynı hikaye ama iki farklı sanat eseri çıkmış. Bu arada Stanislawlem beğenmemiş bu uyarlama. Ve şimdi gelelim Aden'e. Uzay yolculuğu insanoğlu merakının en özlü ifadesidir diye bir cümle geçiyor Aden'de. Videonun başında isimlerini saydım, daha doğrusu ünvanlarını saydığım altı kişilik mürettebattan oluşan uzay gemisi Aden gezegeninin yanından sadece geçmek isterlerken bir kazayla oraya düşüyorlar, saplanıp kalıyorlar. Alan gemilerini bir an önce onarıp eve dönmeleri, yani dünyaya dönmeleri gerekirken gezegenin gizemine kapılıyorlar ve keşif yolculuklarına çıkıyorlar. Bu keşif yolculuklarında gördükleri şeylere anlam vermeye çalışırlarken, daha doğrusu dünyadan edindikleri bilgiyle anlamlandırmaya çalışırlarken bizleri bir sürü felsefi soruyla baş başa bırakıyorlar. Bu gördükleri şeylerden biri mesela kendi kendine çalışan bir fabrika. Bu fabrika ne üretiyor? Nasıl bir kontrol mekanizması var? Nasıl kendi kendine çalışıyor? Karakterlerimiz gezegendeki canlılarla iletişim derdine düşüyorlar. Aslında kitabın ana konusu da bu iletişim derdi diyebiliriz. Burada bir uzaylı insan savaşı beklemeyin diğer bilimkurgu kitaplarındaki gibi. Buradaki savaş insanın kendisiyle aslında, varoluşuyla. Aden gezegeninin derinliklerinde dolaşacağınız bu kitabı ya da Stanislaw Lem'in en az bir kitabını okuma listenize dahil etmeyi unutmayın. Night bir Oda'nın bu bölümünün sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Hem her cumartesi yayınlanan videoları kaçırmamak için hem de bizleri desteklemek için abone olmayı unutmayın lütfen. Ve yorumlarda buluşalım mutlaka. Siz yorum yapınca ben onlara cevap verirken falan çok mutlu oluyorum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hoşça kalın.